Yeri belli, izi yok. Fırsatını bulmaya hazır değildik henüz, neleri çıkararak uykulu kundağından. Her ayna karşısında kendimizi sınadık. Her fırsatta yeniden, yeni tasdikler için ne cilveli deliller getirdik kuytulardan. Olursa inkar ettik, olmazsa zaten ayıp. Varsam bana haber ver, kendimi getireyim. Seni ikna etseydim ben de inanacaktım. Bahaneler olmasa nasıl uyuyacaksın? Hem mürşidin bile yok, rüyaların adressiz. Karanlıkta kokusu büyüdükçe büyüyen, sırtında taşıdığın cesedin hikayesi, titreyip buharlaşan düğün emanetleri, çok siyahla kapanan yerlerinde küs kuşlar, uykusu ertelenmiş kedisinde yorgunluk, zaman diye sayılan boy sırası rakamlar. Beni yalnız bırakma, beraber unutalım. Gözüm, kulağım şaşı, dilime güvenilmez. Kendinden bile pişman bir boşluk büyütürüm. Kötüyü büyütürüm, umut kalmamış kadar. Salyası ile meşhur, kötü huylu bir merak. Olmaz diyerek değil, olmamış gibi emin. Bundan lazım olanı çiğ çamura katalım. Beni yalnız bırakma, beraber unutalım.